Merhabalar, hoş geldiniz videoma. Bu videomda bu güzel modeli anlatacağım size. Böyle güzel şık. Hemen ipi bu tarz ince iplerden bir önceki videomda göstermiştim. Ben lastiğini beline dolayarak tersten ve düzden bu şekil yaptım. Hemen modelin kuruluşunu başlayayım anlatmaya. Ben şimdi arkanın lastiğini yaptım. Hemen kenara ne yapıyorum anlatmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kenara öncelikle 3 zincir çektim. Hemen dibine batarak buraya 2 tane ikili trabzan elde ediyorum. 3 zincir çekiyorum. Şöyle 2 üçüncüye 2 tane boşluk tığ battı yeri bırakıyorum. Trabzan tepesi. Şöyle üçüncüye zincirsiz batıyorum. Tığıma doluyorum. Bir yanındakine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir yanındakine batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir yanındakine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon. Bu şimdi bir model oldu. Zincir çekmiyorum. Böyle yanından iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Ya da ikinciye batalım. Uzadı biraz. İkinciye battım. 3 zincir çektim. Bir yandakine battım. Burada zincir çekmiyorum. Bir tane bırakıp iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Zincirsiz buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iniyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir yanındakine batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bir yanındakine 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Yanından bu şekil 2 bırakıp üçüncüye sık iğne olarak batıyorum. Örneğimizin kuruluşu bu şekil. Anlamadıysanız videoyu tekrar sardırıp geriden tekrar başlayın. İlk sıramız bu şekil canlar. Bakın burada da göstereyim. İlk sıramız bu şekil. Burada önde yine 3 zincir çekip lastiğe geçmiştim. Burada da 3 zincir çekip 2 trabzan yapmıştım bitiş yerinde. Şimdi bu şekil yapalım. Şöyle en sonunda şurayı göstereyim. Buraya geldiğimizde tekrardan size göstereyim ve sıramızın ikinci sıramızı yapalım modelimizi. Modelin ikinci sırasına geçmek için en son modelimi yaptım. 3 zincir çektim. Yine buraya bitiş noktasına 2 tane ikili trabzan elde ediyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu şekil bir model oluyor. Modelimin ikinci sırasındayım. Her zaman kenara bu şekilde devam edeceğiz. Hemen yanına batıyorum burada. Dikiş için iki tane ikili trabzan devam etsin. 3 zincir çekiyorum. Şimdi şuralarda üçer zincir çekmiştik modelin ortasında. Oraya sık iğne olarak batıyorum. Bu şekil. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Şurada ortada 3 zincirimiz var. Buraya beşli fıstık yapıyorum. Siz bunu üçlü dörtlü de yapabilirsiniz. Beşli daha iyi oldu gösterdi sanki. Fıstığı topladıktan sonra 3 zincir çekerek diğer dörtlünün tepede 3 zincir var ya, oraya batıyoruz sık iğne olarak. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. 2 tane dolgumuzun arasında da 3 zincirimiz var. Oraya tığımıza dolayıp ikili trabzan olarak batıp model aramızı yaptık. 3 zincir çektik. Tekrar yine bakın şu arada 3 zincirimiz var. Oraya sık iğne olarak battık. Burası bir model. 3 zincir çektik. Tığımıza doladık. Yine fıstık yapıyoruz. Yani iki sıradan oluşuyor. Birinde fıstığın yerini hazırlıyoruz. Dolguları yapıyoruz. İkincisinde de fıstığı yapıyoruz. 3 zincir çektim, fıstığı yapıp şuralarda üçer zincirimiz var. Oraya iniyoruz. 3 zincir çektim. Şu araya. Bu sıramız da böyle gidiyor.
Tekrar yine modelin kuruluşunda iyi yüzünde görüşelim. Böyle devam edelim. Şimdi bu fıstıklı sıramızın köşesine geldik. Böyle tığıma doladım. Bakın bu ortada. Yine 3 zincirimiz vardı. Fıstığı buraya yapıyorum. Fıstığı kapattıktan sonra eğer şurayı yapmamışsanız yanlışlık var demektir. Böyle rast gelmesi gerekiyor. Böyle. 3 zincir çekiyorum burada. Buraya iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle 3 zincir çekiyorum. Bakın kenardan dışarıya taşmış gibi oluyor lastikten. Bu sıramızın görünümü bu şekil. Evet, bir şeye yaramıyor gibi görünüyor ama sonrasında ördükçe bakın lastikten sonra sanki şişle örgümüzde dışarıya böyle artırma yapmış gibi olur ya. Bakın artırma gibi biraz modeli yaptıkça böyle dışarıya taşıyor, genişliyor gibi. Şimdi tekrardan yine model kuruyoruz. Hemen 3 zincirimizi çektik bir sonraki sıra için. Hemen yanına, dibine değil bir ilerisine batarak buraya ikili trabzanımızı yaptık. 3 zincir çektik. Şimdi modelimizin yine şu dolgularını yapacağız. 3 zinciri çektikten sonra bakın şuraya sık iğne olarak batacağız. Şöyle. Böyle. Zincir çekmeden tığıma dolayacağım. Şu fıstığın bu tarafında olan kısma 4 tane ikili trabzanla dolgu yapacağız. Bu lif ördüğüm tığ benim. Numarası bu. Hani ince ip bununla daha iyi olur dedim ama biraz zayıf kalıyor sanki canlar. Siz isterseniz daha bir kalın tığ da alabilirsiniz. Şöyle 4 taneyi dolduktan sonra 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere iniyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bakın buraya. Bir dahaki sıranın fıstığın yeri burası. Şu 3 zincir. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyoruz. Yine şu dolguyu yapıyoruz burada. 1 2 3 4. 4 dolguyu dolduktan sonra şu ortadaki ikili trabzanımız var. Sık iğne yapmadan zincirsiz buraya batıyoruz.
Modelimiz böyle. Burada 3 zincir çekiyoruz. Yine şunun bir dahaki sıra yapılacak zeminini hazırlıyoruz. Bakın bu direğin bu tarafına sık iğne olarak batıyoruz. Şu direğin yerini hazırlamış olduk. Burada zincir çekmeden hemen diğer modele fıstığın yanındaki boşluğa ikili trabzan olarak batıyoruz. 4 tane dolgu yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar dibe batıyoruz. 3 zincir çekip bir dahaki sıra fıstığın yerini hazırlamak üzere fıstığın bu tarafındaki 3 zincirli yere batıp yine 3 zincir çekiyoruz. Bu taraftaki yaprağı bu tarafa da yapıyoruz. 4 tane. Şimdi biraz önce burada ne yapmıştık? Zincirsiz sık iğne şekilde şu direğin sağına battık. 3 zincir çektik. Bir dahaki direğe batmak için bu sefer sol tarafına battık. Zincir çekmeden fıstığın buraya 4 tane ikili trabzan dolmak üzere. Tekrardan geri gelirken fıstıklarımızı yaparak geliyoruz. Yani iki sıradan oluşuyor model, çok kolay canlar. Burada da göstereyim. İlk başlangıcında öyle görünüyor ama sonra sonra çok güzel oluyor. Sizinki bundan daha iyi olsun inşallah. Kenarlarda böyle devam ediyor. Lastik kısmı da böyle devam ediyor. Dolguyu yapmadan 3 zincirle bu tarafa geçiyorsunuz. Geri gelirken 3 zincir çekip dolgu yapmadan sık iğne batıp tekrar fıstığın yanındaki dolgu yapıyorsunuz. Yakayı da bu şekil yaptım. Kol altı kesimini yine bir dikişini, her şeyini sizlere göstermek istiyorum bu yeleğin inşallah. Düğme detay yeri de çektim. Hepsini birbirine ekleyeceğim. Şimdi böyle yani 3. sıramızdayız. Bir dahaki sıramız fıstık sıramız. İki model yapmış oluyoruz kıymetli canlar. Siz kendi kıyafetlerinizi önceden giydiğiniz yeleğinizi ölçerekten ölçü bulabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenir, sevdiklerinizle paylaşırsanız mutlu olurum. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar olsun herkese.